Deprem çalışmalarımızı diline dolayan ana muhalefet partisinin genel başkanı İstanbul'un yolunu ancak beş gün sonra hatırlayabilmiştir. İstanbullular depremin şokunu atlatmaya çalışırken Sayın Genel Başkan miting yaptı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan muhalefete böyle yüklendi. Özel için İstanbul'a dayanışma için değil, yolsuzluk soruşturmasında ortaya saçılan yeni skandalların üzerine bant çekmek için geldi ifadelerini kullandı.
İstanbul'un derdiyle dertlendiğini gösterecek hiçbir adım atmadı. İstanbul'a da dayanışma için değil, yolsuzluk soruşturmasında ortaya saçılan yeni skandalların üzerine bant çekmek için geldi.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki toplantı yaklaşık üç saat sürdü. Erdoğan, toplantının ardından kameraların karşısına geçti. Toplantıda pek çok gündem maddesi masaya yatırıldı. Masanın ana gündemi ise İstanbul depremiydi. Kentsel dönüşümle ilgili çalışmaları paylaştı Erdoğan.
Dar gelirli vatandaşlarımızın konut hayalini karartmak için çabalayanlara da buradan sesleniyorum. Hiç kusura bakmayın. İstanbul sizin siyasi ikbal heveslerinize kurban edilecek bir şehir değildir. Kentsel dönüşüm projelerinde marjinal çevrelerin kaprislerini kaldıracak lüksü yoktur. Artık bahane değil, çözüm üretme vaktidir.
Birlik çağrısı yaptı.
Kentlerimizi depreme dirençli hale getirmek için beraberce çalışalım. Deprem başta olmak üzere doğal afetlere hazırlıklı ilgili konuları gündelik siyasetin geçici tartışmalarının dışında tutalım.
Gazze'deki son gelişmeler de kabinenin gündemindeydi. Erdoğan, Gazze Filistin halkınındır dedi.
Tıpkı Doğu Kudüs ve Batı Şeria gibi Gazze'de Filistin halkınındır. Gazze'li kardeşlerimiz doğdukları topraklarda ilelebet yaşamaya inşallah devam edecektir.
Bölgedeki halkların huzurunu ve güvenini istiyoruz dedi.
Bölgemizdeki tüm halkların huzuru, güvenliği ve barış içinde bir arada yaşaması için söylüyoruz. İnşallah bundan sonra da barış ve istikrar için çalışmayı sürdüreceğiz.